Hatırla. Onlar konuşur, biz yaparız diyorlar. Yaptılar. Bu ülke bunlara mecbur değil. Bu ülkede yürekli insanlar var. İyi insanlar, namuslu, dürüst insanlar, çalışkan, cesur insanlar, şefkatli ve inançlı. Bu ülkede yoksul ama onurlu insanlar var. Bu ülke böyle yönetilmeye mahkum değil.
İnanmış bir kalple çağrıda bulunuyorum. Adaletsizliğe, işsizliğe, yoksulluğa, kavgaya karşı bizimle yürü Türkiye.